Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Crab Game oynuyoruz. Yanımızda Selen var. Merhaba.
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 Merhaba. Kapıyı açın gidelim.
Vallahi bunlar bağırmasın yeter. Bağırmayın gençler. Bu Crab Game arkadaşlar bildiğiniz Squid Game'in bilgisayar versiyonu diyebiliriz. En sonda bir Roblox'ta oynamıştık. Bir de Steam versiyonu çıkmış. Şöyle bir oynayalım dedik. Başladık. Hadi bakayım.
Boyamacı Berke.
Ne oluyor? Ne oluyor? Takım mıyız?
Ben green'deyim.
Ben kırmızıyım.
Alıyoruz abi.
Tamam.
Nine.
İçinizden geçme zamanı.
Green ne ya? Green değil renk yok.
Green lan.
Ha yeşilsin sen.
Saçmalama.
Lan Türkçe konuşsana manyak. Ben de Türkçe olarak düşünüyorum. Oğlum bu ne? Hadi kırmızılar. Hadi aslanlarım. Pink yok.
16 GB RAM var diyor çocuk.
<laughs> Çabuk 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 çabuk. Ele geçirin kırmızılar. Hadi aslan parçaları. Hadi hadi hadi.
Berke tam bir YouTuber.
Yapma abi diyor.
Kanka kanka yapma bak yapma. Telif veririz. Yapma yanarız kanka. Açma o müziği. <laughs>
Abi yapma, atma şu izmaritini.
Aha. 24 player patladı. Kimler elendi? Maviler gitti.
Çocuklar patladı lan önümüzde.
<laughs> 24 kişi patladı lan.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Run away, hide from the seekers. Or not it.
Aa biri beni bıçaklıyor. 64 canım kaldı. Birbirimizi bıçaklıyoruz.
Ah!
Don't push, don't push.
Don't push diyor biri. Atakan bu sensin lan. Ben hangiyim? Herkes tek mi? Herkes tek.
Kanka kırmızılardan kaçacağız.
Aa! Ya kesti beni. Selen. Öldüm.
Aa ben de öldüm. Aa!
Ya. Bilmiyordum ki.
Kırmızılara tokat atmayacağız işte.
Bilmiyordum ya.
Neredeyiz?
Neyse ilk denemenin şeyi olmadı. Aa, kırmızı ışık, yeşil ışık.
Evet.
Ama biz öldük.
Hayır, ben ölü değilim.
Ben niye öleyim? Oha çocuk paramparça. Oy! Abi patlıyorlar. Adamın kolu bacağı kaldı lan. <laughs> Herkes ölüyor oğlum. Bu nasıl oyun? Neredesin Selen? Ha görüyorum.
Sağdayım.
Oy fake attı. Fake attı. <laughs>
Ama hareket etmedi.
Tam dönerken hareket ettim. Bende de yansıdı. İki kişi kaldı lan, oyun bitti.
Ay, şeyin surata bak.
Gördüm gördüm. Oy patladı.
Resmen troll oyun yapmışlar ya. Bir kişi geçti. İki kişi kaldı abi koca oyunda. Çok zor yapmışlar oyunu var ya. Vallahi zor yapmışlar. Bu arada serverımız full. Aa, kazandı lan. Rons.
AFK var.
Aa, AFK var. Ne yapacağız onu? Süresi 50 saniye beklemek zorundayız. Lan çocuk öldü. <laughs> Kazanan adam AFK adamı kazandı.
Öldü mü?
<laughs> Adam gitti çizginin öbür tarafına geçti.
Mal. Malçova.
Patlattılar adamı ya. Ama bunu Roblox mu zannettiniz hocam? Bu da ölecek. Kimse kazanmayacak o zaman.
Bu da ölecek evet.
Troll oyun yapmışlar. Ne yaptı?
Yaşar.
Bu da öldü. Kimse kazanmadı. <laughs> Nobody won. <laughs> Nice. Neyse öğrendim şimdi. Şimdi gelsinler. Come on. Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Hayatta kalmaca. Hayır, hayatta kal.
Aa, birbirimizi öldüreceğiz. Nane yedik. Burası bir de küçük alan ha. Nasıl hayatta kalacağız?
Tabanca alan GG mi?
Tabanca mı var oyunda? Allah. Ha, elimde sopa var. Aha. Kılıcı ve tabancası olan var. Selen. Bir köşeye valla sığındım. Oturuyorum. Herkes bıçaklanıyor. <laughs> Herkes bıçaklanıyor. Selen ölmedin değil mi?
Üzereyim.
Yapma. Ben şu an çok iyi bir yerdeyim. Benimle uğraşan yok.
Merhaba.
Emircan yapma.
Takım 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 takım.
Emircan. <laughs> Emircan takım. Okey.
Takım takım.
Tamam tamam kanka.
Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Sen bana bulaşma, ben de sana bulaşmayayım.
Tamam kanka. <laughs> Emircan'a bak bana neler diyor.
Tamam mı?
Tamam diyorum işte, kafa sallıyorum.
Ya.
Şu an bir takımlaşma yaptık biz burada.
Geliyor, biri geliyor.
Bir mi geliyor?
Yaşar neler yapıyorsun ya?
Kim geliyor? Kanka? Kim geliyor? Ne zaman bitiyor bu olay?
Tamam bu bizden, bu bizden, korkma.
35 saniye kaldı. Kaç kişi öldü acaba? Sen öldün mü?
Ben öldüm, ben öldüm.
Yapma. 20 saniye kaldı. Beni izlesene. Takımlaşma yaptık şunlarla.
İzliyorum.
Şunlarla <laughs> takımlaştık. Sen bana karışma, ben sana karışmayacağım diye.
Korkma korkma.
Aa geldi. Aman Allah'ım. 5 saniye kaldı. Kurtulduk kurtulduk.
Süre olduğunu bilsem
20 kişi.
Aferin kanka.
ben de pusardım.
Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Ne saçma oyun lan. Ama mantıklı ha.
Çıksana ogros.
Kes lan. Kırmızılar önde mi? Evet, öndeyiz. <clears throat> Hadi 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 kazanıyoruz. Maviler eğlenecek. <laughs> Maviler elendi. Bu ne? Ne yapıyoruz? Selen?
Ne vuruyorsun dayı?
Şapka var kanka sende.
Sende ne var?
Şapka mı almamız lazım? Gel lan buraya. Haha. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs>
Aklımı aldım birader ya. Vurma vurma dur.
İnşallah.
Yer aç bana da biraz yer aç. Bana da biraz yer aç. Kaç biraz geri kaç. Heh.
Tamam kanka tamam. Adamsın lan. Lan vurma vurma. Vurma lan.
Vay. <laughs>
Geliyorum lan.
Tamam kanka vurma tamam. Vurma. Bak vurma düşmüyormuş.
Kazandık galiba. Selamun aleyküm. Kazandım lan. Üçüncü sıradayım ben. Woohoo! Wow. Anam anam anam.
Var kanka.
<laughs> Vice'ları oyna Selen. Kimi tutuyorsun?
Tabii ki seni tutuyorum.
GamersTurk gerçek mi? Yo, sahte. Oha, fake attı. Aman Allah'ım.
Vah! Yes be. Yaptım hocam.
Tokatlayıp millete atman yok mu?
Bak bak şuna yapacağım. Hadi be, <laughs> yapamadım. Abi tam bir şey oyunu ya, yemin ederim. <laughs> Adam öldü. Oğlum bizim adamı öldürdük yanlışlıkla, yemin ederim. <laughs> Özür dilerim kanka ya valla. Şöyle bir trolleyelim dedik de. Bizim adama denk geleceğini düşünmemiştim. Bu ne? Mekan yıkılıyor. Aman Allah'ım. Yıkılıyor. Yıkılıyor. Aman Allah'ım. Aha, iki kişi kaldık.
Aa.
Aha öldü. <laughs> Öldü. Kazandım. <laughs> Kazandım. Arkadaşlar kazandım. <laughs>
Oo.
Adam suya atladı, gördün mü orada? Niye öyle bir şey yap?
28 milyon won kazan. Bunlar random geliyor aynen.
Bu da bizim arkadaşı öldürdük yanlışlıkla da ona çok güldüm ben.
En sevdiğim oyun.
Aa, öyle ölürsün kanka.
Ben de öldüm. Ben niye öldüm?
Sen niye öldün?
Kanka başlamamıştım. Hareket de etmedim.
Ne oluyor oğlum? Herkes ölüyor.
Deliyim şunlara ya.
Ben de öldüm.
Sen de öldün.
Vermedim ki. <laughs> Hide and seek diyor.
Vermedim ki. Ben neyim? Ben neyim?
Saklambaç.
Ben neyim? Ben neyim?
Neciyiz biz?
Katil masum işte. Aa, bıçağım var.
Yapma. Yapma, yanarız.
Abi bıçağım gitti.
Elinden alabiliyorlar o zaman. Katil misin sen?
Birini öldürdüm, bıçağım gitti.
Ha, birini öldürünce o zaman masum oluyorsun. Büyük ihtimalle. <coughs> Ne bakıyorsun kanka? Oğlum vurma, vurma.
Kanka ne yapıyorsun lan? Ne oluyor lan buna?
Ana.
Öldün mü?
Trant.
Öldün mü? Yapıyor.
Bomb tek aynen. Benim var. Selamun aleyküm.
Yapma yanarız.
Ben
Kime verdin?
verdim kanka, Zero Fault'a verdim. O da geliyor bana.
Tamam. Öldü lan. Beni aşağı attılar. Aha bomba burada. Geliyor geliyor geliyor, kaç. Selam benim peşimde, selam.
Görüyorum. Patladı çocuk.
Patladı çocuk ya. Hayır. Selam burada. Burada <laughs> arkamda. Arkamda arkamda, kaçın.
Benim 59 canım var. Artı 10 69.
Patladı.
Ana görüyorum. Sende mi bomba?
Hayır hayır, bende değil. Bende olursa GG'yiz.
Ay oradan birine sapladı.
<laughs> Bombacı geliyor.
Lan vurma. Vurma salak.
Pardon, sen misin o? Sen misin o?
Vurma salak.
Bizden de. <laughs> Kimde? 25 saniye kaldı.
Karşımızda. Efe vurma. Vurma.
Aramızda, bu arada aramızdan birine bomba gelebilir. Aha bana geldi. <laughs> Kaç.
Bana yapıştırma ne olur. Bana yapıştırma ne olur. Ne olur ne olur.
Kaç kaç kaç. 12 saniye var.
Lan bende bomba.
12 saniye var.
Bende bomba.
Birine vur, birine vur.
Efe üzgünüm. <laughs> Efe üzgünüm.
Oha, çocuk patladı.
<laughs>
<laughs> Çocuk patladı.
Efe üzgünüm.
Çocuğu yaktın. Çocuk havada patladı lan.
<laughs> Mavi, kırmızıyım.
<laughs> Tamam çok iyi.
Turuncuyum.
Turuncu mu?
Kırmızı mı Kırmızıyım, kırmızıyım.
Kırmızı lan, bu turuncu yok.
Kırmızıyım, kırmızıyım.
Hadi maviler çok oynadı. Mavileri bitirin.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Mavileri sabote edin.
Vallahi bastım, vallahi bastım.
Mavileri sabote edin. Beni aşağı attı manyak.
Yeneceğiz oğlum, yeneceğiz.
Tamam tamam.
Sıkıntı yok.
Kanka niye kırmızılar azalıyor?
Yeşilleri oyna. Yeşilleri oynayın. Yeşilleri oynayın. Yeşiller eğlenecek. Yeşiller, yeşiller. Yeşiller oyna, yeşil.
Hadi bakayım.
Oo, son saniye kurtulduk he. Yeşiller elendi. Yapma. Kime verdi silah? Sen kimsin? Yanımdaki. Bu kim?
Ya silahım var.
Bende boru var. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Çok korkutucu. Oha. Bir şeyler oluyor.
Aşağı.
Ne oluyor lan aşağıda? Oğlum adama geçirdim. Benim yanıma gelmeyin vallahi. Geleni geçiririm. Ne yapıyorsun oğlum? Bizden misin sen?
Kanka tabanca bende de köşeye pustum bekliyorum.
Adama bir vurdum uçtu gitti. 5 saniye kaldı. 3, 2, 1 kazandık. 8 kişi mi gitti?
Mayonez dedi çocuk.
Oha. <coughs> 8 kişiyiz.
Bu ne?
Bu ne? Yukarı mı ulaşacağız? Aa, yukarı ulaşmaya çalışacağız.
Standing on the hill.
Yukarı ulaşmaya çalışacağız. En son ulaşan kaybedecek büyük ihtimalle. Ya da birinci olan kazanacak. Bilmiyorum, bir şey olacak. Yukarıda kalmaya çalışıyoruz.
Aa! Sopa var elimizde.
Sen atacaksın işte adamları aşağı.
Ben düştüm amına.
Ha, sen bizdensin. Şunları vur. Yabancıları vur. Hayır. Hayır. Çok uzağa gittim. Ya hayır hayır.
Niye yukarı çıkamıyorum?
Eğlenmek istemiyorum. Ya hayır.
Ben elendim muhtemelen.
Ya bu çocuk kim? Şu Luxi'ye vurun ya.
Hadi Furkancığımın öğrettiği moment.
Ha Renas. Lan o benim. <laughs> Lan oğlum ya. Ya Selen yapacağın işi ya.
Çok, <laughs> çok vuruyormuş.
Of ya. Uçtum gittim ya. Aşağı gittim. En başa gittim ya.
Çok vuruyormuş.
Ya Renas. Ya yemin ediyorum sattı ya.
Sorry, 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 sorry.
Ne sorry, kaybettim. Geldim. Şuna vur.
Ya oğlum sen kim ya?
İkinciyim neyse ki.
Aa, ben elendim.
Yok yok Renas 11.sin. Şu anda beyazlı sıradasın. Kazanıyorsun. 3 kişi eğlenecek. Son 3 eğlenecek. Yukarı gelmen lazım.
Ben geçemiyorsam kimse geçemez.
Kazandın. Kazandın kazandın kazandın.
Çok özür dilerim Berke ya.
5 kişiyiz. Neyse ben de kazandım, sıkıntı yok. Ama öyle bir geçirdin ki yemin ediyorum uçtum.
Aa şey katil var, katil var, katil var.
Allah. Ha, katil benim lan.
Ben de katilim, ben de katilim.
Ha, katili veriyorsun öbür adama. En son kimde patlarsa o kaybedecek.
Dur.
Masum kalmaya çalışıyorsun.
Sen uyuk.
İki kişi ölecek, iki kişi kazanacak.
Kanka 10 saniye birinin suratına yapıştıracağım.
Teşekkür ederim Renas.
Ver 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 ver. Başkasına yapıştıracağım. Nerede sonuncu çocuk? Sonuncu çocuk saklanıyor.
Sonuncu adamı görmüyorum. Burada burada. Karşımda. Bana geldi. Bana geldi. Ha oğlum bu...
At onu aşağı, at onu aşağı, at onu aşağı. Ben vereceğim ona. 4 saniye.
Luxi bana verdi. Luxi bana verdi. Çekin şunu. Heh. Ben patladım. <laughs> Ben patladım.
Abi gerçekten mi?
Neyse. Sen hadi. Sen şu an bizim şeyimizi götürüyorsun.
Ay Sıraks.
Aa, patlama. Altınızdakiler kırılacak.
Ya ben bunu yapamam. Ben yapamam.
Von için savaşıyorsun. Selen. Von için savaşıyorsun. Karşıdaki de bizim takipçi bu arada. Ne yapıyorsun?
Yere düştüm.
Dur sen.
Ben biliyorum, ben yapamam abi. Ben heyecanlı bir insanım.
Bizim adam kazandı. Aa, bu şey değil mi?
Yaşar ne yapıyorsun lan?
Bu şey değil mi?
Nerede?
Aynalı köprü.
Hayda.
Aynalı köprü değil mi bu?
Önden kim gidiyor? Önden ben gitmem kardeşim.
Beyler yayıncı en önden gitsin.
Yayıncı mı?
Var.
<laughs>
Seni atalım.
Adam olan önden gider abi.
Oğlum birbirinizi ittiriyorsunuz. Abi çocuk öldü lan. Tamam orası okey. Oğlum öldürmeyin birbirinizi.
Arkadaşlar bak.
Ay, herkes ölecek oğlum burada. Herkes bana fokus oynuyor bu arada. Oğlum vurmayın lan. Oğlum süremiz azalıyor. Alo. Bir şey yapmamız lazım.
GamersTurk.
Bir şey yapmamız lazım.
Alex Yaşar <laughs> Galatasaraylıymış.
Kanka. Ay <laughs> beni öldürdü. Beni öldürdün lan. Puh sana. Evet sevgili YouTube, bir videonun burada sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle birlikte Crab Game'i inceledik. Oynamamı istiyorsanız her akşam Nonolive canlı yayınlarımı bekliyor olacağım size arkadaşlar. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.